Şimdi e, hakikaten şey bin dokuz yüz kırk kuşağının yıldızı. Hani o öyle geçiyor. Şeyde Atilla İlhan da o şekilde diyor şey Sabahattin Ali için. Hani bugüne kadar hakikaten yani hani şimdi bir hayat mücadele biçimi olur insanın da fakat sanat yoluyla da hani e, biçim olarak estetik olarak da kalması bu da çok müthiş bir şey yani. Şimdi fakat Sabahattin Ali'yi anlamak için de e, biraz da şeyi dönmek lazım. bin dokuz yüz kırk kuşağını falan bilmek lazım. Hani Nazizm geliyor, faşizm geliyor, Hasan İzzettin Dinamo'ların o ilk mücadeleleri, Alman casusları geliyor burada, e, bürolarda çalışıyorlar. Mesela Alparslan Türkeş falan, e, onlar hapishanede yatıyorlar fakat yüzbaşılığa yükseliyorlar yani. Onlar, bunlar ölüyorlar tabutluklarda falan ya bizimkiler. Yani öyle de bir durum var. O, o günkü faşizm ortamını çok iyi bilmek lazım. O Nihal Atsızları, Yeni Sabahları, ondan sonra ve hepsinin de katili bence şeydir. Ee, İsmet Paşa'ya çok yükleniyorlar bu konuda, Milli Şef falan filan diye de. Benim araştırmam sonucu Fevzi Çakmak'a çıktı olay. Mesela şey, Fevzi Çakmak çok acımasız. Şey, e, Nazım Hikmet'in mesela şeydir. E, Ali Fuat Cebesoy yeni şeyidir, dayısıdır. Ona bile şey yapamıyorlar. Ali Fuat Cebesoy e, Fevzi Çakmak bile sözünü geçiremiyor. Hani o denli de bir şey var. E, faşizm baskı var. Yani Atilla İlhan çok yüklenir mesela şeye. E, işte Milli Şef dönemi diye İsmet İnönü'ye falan. İsmet İnönü'nün gücü yetmiyor. Öyle bir kamuoyu baskısı var. Hani bu iki aile bütün gazeteleri. Akit bugünün Akit'i. Yeni Sabah gene bugün şeyi. Bir de ben Marko Paşa dergisine geçeyim. Oradaki yazılar müthiş. Çok güzel. altmış yetmiş bin satıyor o zaman.
Evet.
Cumhuriyet Gazetesi o zaman on üç satarken ve bugünün beş yüz altı yüz bini.
Evet.
Hani müthiş bir olay.
Tabii, tabii.
E biliyorsunuz, hepiniz biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Marko Paşa kapanıyor, Merhum Paşa oluyor, o kapanıyor.
Marko Paşa
Ne oluyor? Malum Paşa oluyor, Merhum Paşa oluyor. Bir sürü atlar hiç bilmiyorlar. O da herhalde İlhan Selçuk da var. O yayın kurulunda İlhan Selçuk da var gibime geliyor.
yok, hayır.
İlhan Selçuk tam kafasını yapmaya gitmiştir ya.
Yok, hayır.
Yani e, çok özür dilerim.
Yok yok, İlhan Selçuk da var.
Yok efendim. Yok.
Marko Paşa da var.
Bırak şimdi.
Yok.
Malum Paşa var var.
Yok, yani Hür Marko Paşa'da olabilir.
Demirel'le beraber.
E nasıl?
Hür Marko Paşa'da olabilir.
Var, birinde var.
Rıfat Ilgaz'ın çıkarttığı Hür Marko Paşa'da olabilir ama
Hayır, yani Sabahattin
Birinde var.
Marko Paşa'da yok.
Evet.
Sabahattin Ali'nin çıkardığı e, şeyde e, İlhan Selçuk yok. Zaten yaş olarak da müsait değil.
Evet, bir de
Ben şimdi hocam şimdi kendi kendimize şey yapıyoruz.
E, Rıfat, Rıfat Ilgaz var.
Şimdi bu gericiler, ben bu sene panellerin hepsine katıldım. Yıldız Sanat Kooperatifi'nin işte başkanıyım ben. Bunu ben bir sene anlattım. İnanın o kadar doldu doldu taştı doldu. Yani bu olayları anlattı. İnanın o kadar ilgi var ki bunları ben anlatmaktan artık bıktım. Bunları kitap haline getireceğiz. Ama yalnız bin dokuz yüz kırk kuşağı bir Hitler Nazizmini de alıyoruz oradan. İlle Milli Şef dönemi onu da alıyoruz. Fakat şimdi Atip şeye mesela İsmet Paşa'yı ben çok severim. Neden? Klasik müziğin öncüsüdür. Bir sürü iyi yönleri var. Modern Türkiye'nin kurucusudur, tiyatro şeyidir. Bunlar benim için hani biçim gibi gözüküyor ama çok önemli yani. Bugünkü Türkiye'nin şu kurak ortamına baktığımız zaman İsmet Paşa çok önemli. Ben onu da biraz İsmet yani Fevzi Çakmak'a onun için şey yapıyorum. Yani Fevzi Çakmak'a kimsenin gücü yetmiyor. O zaman Genelkurmay Başkanı, hatta bu Dersim olaylarında falan da o yetkili. Ve Atatürk'ün son zamanları bu. Hani burada birleşelim. bin dokuz yüz otuz sekizlerde hastalık dönemi. Az önce söyledim hani e, Atatürk zamanında da şimdi Sabahattin Ali içeri giriyor ama otuz sekizden sonra falan işte hapis dönemi oluyor.
otuz üçte.
otuz birde giriyor.
Peki o zaman peki Atatürk'ün şeyi ne mesela? Hasan İzzettin Dinova mesela şey diyor. E, biz diyor Atatürk'ü diyor çok diyor e, özlüyoruz diyor. Hani yani Milli Şef'ten çok çekiyoruz anlamında söylüyor onu. Onun zamanında girmiş. Onun diyor özgürlükçü ortamını diyor çok arıyoruz falan. Yani oradan bana bir şey veriyor. E, Cezaevi Senfonileri de Karacaahmet Mezarlık Senfonileri kitabında o anılarında onu anlatıyor. Hani oradan da gerçekten anlıyoruz ki Atatürk hakikaten özgürlükçü, dahi bir insan. Hani bunu bu şekilde savunabiliyoruz. Fakat ama onun döneminde de şimdi mesela otuz ikilerde falan şey yatıyor. Hapis yatıyor şey Hasan İzzettin Dinova'da.
Evet.
Bu konuda bilgisi olan varsa bana bir bilgi versin ya.
Hayır, yani Sabahattin Ali'nin hapse girmesinin nedeni muhalif olması.
Bir şey yapalım.
Yani Atatürk zamanında da muhalif. O zaman da eleştiriyor. Muha- muhalif bir insan.
Evet, ne yazık ki, ne yazık ki özür dilerim. Hem Atatürk döneminde, hem Milli Şef döneminde, İsmet İnönü döneminde, hem de Menderes döneminde gerçekten yazar ve çizerler, aydınlar oldukça hapishane günleri var.
Evet. Yani bilimsel gerçeği koyalım ortaya.
Yani bu gerçek. Bunları kabul etmek gerekiyor.
Yani bu bilimsel şeyi koymak lazım ortaya.
Evet, Gülizar Hanım buyurun.
Ee, şimdi biraz kitaba dönmek istiyorum da kitabı anlatmak anlamında. Arapça kelimeler var, Farsça kelimeler var kitapta. Ee, altlara not düşmüşler ama çok yetersiz. Eğer bu kitabı okumaya devam etmek istiyorsanız ki edin derim. Ee, TÜYAP'a gittiğimde Doğan Hızlan'ın bir odasına denk geldim. Ee, klasik müzik çalıyor. Gittim böyle, e, o da böyle tımtıraklı oturmuş. İki laf edeyim dedim. E, lütfen benimle konuştu ve şöyle bir, bir şey sordum. dokuz yaşında kızım var, ona ne verebilirim? Ne öğretirim? İki kelime söyledi. Türk ve dünya klasikleri. Başka da söylemedi. Şimdi kendisinin büyük bir kitaplığı var orada, hayranımdır. Ee, eğer diyorum okumayı seviyorsanız arkadaşlar bu kitaptaki Arapça kelimeleri veya Arapça, Farsça, Osmanlıca neyse lütfen ondan Türkçesine bakın. Çok daha zevk alacaksınız. Mesela örnek veriyorum. altmış dördüncü sayfayı bir açarsanız kitaplarınızda. Ben de açıyorum. Orada muvazene kelimesini göreceksiniz. Alttan beşinci sıra olması lazım. Fakat bu sefer muvazenesi yerine geldiği halde diye. Buldunuz mu?
Dengesi.
Denge demek.
Evet.
Mesela e, yine altmış beşinci sayfada tam ortalarda fecaati diyor. Fecaatini. Bir, iki, üç, hemen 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 on beşinci satırda. Fecaat acısı demek, acıklı durum demek. Mukavemet yani direnme demek. Ha bunları niye söylüyorum? Ee, okumayı biraz daha derinleştirmek için. Aşk çok iyi işlenmiş bu kitapta. Çok beğendim. Ee, birçok aşk romanı okudum ama bu bambaşka bir şey. Öyle bir aşk ki Raif Bey'in bütün hayatını etkilemiş. Bütün insanlara küsmüş. Böyle bir aşk duydunuz mu çevrenizde? Hani Kerem ile Aslı vardır.
Yaşadık hocam.
Bir de şey var, e, kitabın bir yerinde şey diyor. Aşk diye bitmez diyor, devam eder diyor. Verdikçe çoğalır. Aşk dağıldıkça azalan bir şey değildir. Aynı şeyi Romeo ve Juliet'te, Juliet Romeo'ya da verdikçe çoğalıyor bende diyor. Onca veriyorum, bunca çoğalıyor. Yani aşk evrenseldir. Onun güzelliği anlatabilmektir.
Yani yazarların işi de budur. Bildiğimiz bir konuyu, hepimizin çok iyi bildiği bir konuyu çok değişik bir şekilde anlatabilmek. Esas, esas yetenek o. Bence e, bu kitabı ikinci okudum. İlk okumamda bir şey anlamamıştım. Yani bu kadar etkilenmedim. Niye? O zamanlar muhas- tam bir muhasebeciydim. Deli gibi çalışıyordum. Şimdi, şimdi o kadar değil. C- Cuma'dan başlıyorum. Üç gün kendime ayırıyorum. Kitap okuyacaksanız bir öneri daha. Cuma akşamından başlayın. Cumartesi pazar devam edin. Sakın hafta içi kitap okumayın. Naçizane söylüyorum. Dergi okuyun. Bir sayfalık iki sayfa. Ama bunlara yazık etmeyin bu kitaplara. Tadını çıkaramazsınız. Ee, Almanya'daki Maria'ya aşık oluyor ve orada bir öngörüsü var. Çok hoşuma gitti. Diyor ki e, kadınlar diyor ileride diyor özgürlüklerini kazanacak. Aynı şeyi Hüseyin Rahmi'nin kitabında okudum. Çok şaşırdım. Hüseyin Rahmi daha önce yaşamıştı. Yazarların bir özelliği vardır. elli yıl sonrasını, yüz yıl sonrasını görürler. Çok enteresandır. Sezgileri çok güçlüdür. O sezgiyi burada görüyorum. Nitekim kadınlar biraz daha özgür. Ve bir şey daha ilgimi çekti. Ee, Almanya'daki kadına ulaşamıyor. Ee, aşk bitti zannediyor. Onun hakkında iyi şeyler düşünmüyor. O zamanlar cep telefonu yoktu. yoktu. Keşke olsaydı da. Hani neredesin Maria deseydi. Son sözüm, o zamanlar aşk vardı, cep telefonu yoktu. Şimdi cep telefonu var, aşk yok.
Peki, çok, çok güzel.
Bir kadınlar bu lafı diyor, bak beni çok mutlu etti.
Çok teşekkür ederim.
Cep telefonu on numara vallahi aşk yok abi.
Gerçekten öyle.
Evet.
Aşk yok.
Buyurun arkadaşım.
Ben e, yani şiirlerini özellikle Rüzgar'a girmek isterim. Yani Rüzgar benim hayatımı çok etkileyen, yani e, dik duruş, herkes aldırıma göre bir, çok bir sürü çok güzel şiirleri varken ama Rüzgar hep geri planda kalılıp hani tesbih gibi böyle kelime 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 okuduğum zaman bana zevk veren bir şiirdir yani. Felsefe gösteren bir şiirdir. Yani Rüzgar'ı yani bence Aldırmama Gönül tamam mükemmel ama çok daha güzel bir şiirdir.
Çok güzel bir şiir, evet. E, tabii Rüzgar daha lirik bir şiir. Lirik romantik, evet.
Evet. Başka roman hakkında Hayri arkadaşım buyurun.
Yani önce e, bizi böyle güzel bir toplantıya davet eden, buna olanak veren yönetimdeki arkadaşlarımızı kutluyorum. Sizlere de katıldığınız için teşekkür ediyorum. Gerçekten e, şu muhasebecilik illetinden kurtulamayacağız ama bari böyle sağaltalım kendimizi. Biraz iyileştirecek bunlar.
Kötü bir şey var.
<laughs> Ama ne siz sorun ne biz söyleyelim.
Hem de çok kötü hocam.
Yapma Allah aşkına.
Paranın gücü.
İyi başla ya.
Şimdi e, ya kitabı tabii Hacer arkadaşımız bunu söylediğinde e, hemen kitabı alıp okumak zorunda kaldık. Tabii bir önce, daha önce okuduklarımız muhakkak gitti. Bu kez kitabı okuyup orada her cümleden ne alırız, ne, ne beynimize ne yerleştiririz, neler görürüz diyerek okumaya başlayınca öyle şeyler görüyorsunuz ki her cümlesinde ayrı bir yaşam görüyorsunuz. Örneğin ben her e, insanın, herkesin, her erkeğin içinde bir Raif Efendi olduğunu gördüm. Kendi adıma E, birçok yönümün Raif Efendi olduğunu gördüm. İyi ve kötü yönlerinde kendimde Raif Efendi'yi gördüm. Yıllarca e, demek ki böyle görememişiz.
Çok yazık ya. Ay hemen Ben Ay yazık ya.
<laughs> Ben olsun. Biz hepimiz Raif Efendi'nin o duygularını yaşıyoruz. Yani bunlar çok önemli şeyler. Şimdi bakın kırklı yıllardan bahsediyoruz. Ee, insanlığın henüz işte kendini e, demokrasi demeyeceğim ama insanların birbirlerini çok fazla anlamaya vaktinin olamayacağı dönemler bunlar. Sadece insanlar yaşamla ilgili mücadelelerine devam ediyorlar. Birbirleriyle ilişkilerini çok düşünecek durumda değiller. O dönemde e, işte bir romanda e, insan tasvirleri, kişilikleriyle ilgili bir cümle e, gördüm. Şimdi oradan buraya geldiğimizde bu dönemde insanların artık kendi yaşamlarını idame ettirmeyle ilgili çok fazla ihtiyaçlarıyla ilgili sıkıntıları kalmadığı düşünüldüğü bir döneme geldik. Artık insanların sadece birbirini sevebilecekleri bir döneme geldiğimizi düşünmemize rağmen hiçbir şey değişmemiş. O dönemden görmüş. Örneğin e, Raif Efendi ile ilgili e, Hamdi'nin Raif, Raif Efendi üzerindeki tavırlarıyla ilgili bir cümle. Diyor ki, İnsanları kendi cinslerinden biri üzerinde kudret ve selahiyetlerini denemek kadar tatlı sarhoş eden ne vardır? Şimdi bu çok güzel, çok anlamlı, çok derin bir cümle. Bizim e, her iki kişiden birisinin kendini lider olarak görme arzularının buradan nasıl kaynaklandığını çok güzel ifade etmiş. Bu ülkenin de önde gelen insanların, topluma önderlik eden insanların, etmeye çalışan insanların daha sonra işte o zayıf taraflarının, buradan başlayan o zayıf taraflarının başka üzerinde, başka kişiler üzerindeki tahakküm kurma taraflarını burada güzel bir cümleyle anlatılmış. Çok hoşuma gitti. Ya bunun gibi her cümleyi kendimize alıp bir şeyler yapabiliriz. Ben e, kitabın e, felsefi açıdan bile çok önemli şeyler yazdığını görüyorum. Diğer romanlarında da bunları her romanda görebilirsiniz. Dolayısıyla e, kitabı tekrar tekrar e, Gülizar'ın dediği gibi sessiz, sakin, sadece bizim olduğumuz yerde, kendimizin olduğu yerde okumanızı tavsiye ederim. Bu benim sadece kendi adıma yaptığımdı. Teşekkür ediyorum size.
Bir arkadaş var, sonra sana. Buyurun arkadaş.
E, şimdi ben şunu demek istiyorum.
Ara vermediniz.
Arkadaşlar e, yani belli kişiler üzerinden gidiyorlar. Yani mesela Fevzi Çakmak üzerinden, İnönü üzerinden. Halbuki yani ilk faili meçhul cinayet aslında Mustafa Suphi ve yoldaşlarının katlidir. Yani e, Sabahattin Ali aynı zamanda aynı ilk faili meçhul ve kayıptır aynı zamanda da yani. Hem, hem faili meçhul hem kayıp. Yani burada birini temize çekmek, öbürünü aklamak ben, bana çok saçma geliyor. Yani e, işte otuz sekizde Atatürk hastaydı.
Devlet aslında.
Dersim katliamı bu yüzden oldu da saçma. Ya bu bir sistem sorunu, bir devlet meselesi. Yani bir, yani burada bir yönetim sorunu var. Ya bu sistem budur. Yani faili meçhul o zaman başlamıştır. Kayıplar da o zaman başlamıştır. Ha bu ne zaman bitecek? Yani biteceğe de benzemiyor.
Ya ikincisi kitap gerçekten e, daha önce çok önceden hani okudum. E, İçimizdeki Şeytan, işte e, Kuyucaklı Yusuf okumuştum ama yani aslında tekrar okumak gerekiyor. Ya bu kitapta çok güçlü bir anlatım var. Yani insanların iç dünyasıyla ilgili e, yani oradaki tutkunun anlatılması e, anlamında gerçekten çok e, yani edebi çok yüksek bir kitap. Ha ben şundan dolayı bu kitabı okumak istedim. Yani bu isim bana çok e, cazip gelmemişti. Bilmiyorum neden gelmedi. Yani Kürk Mantolu Madonna'yı ben e, bize ait bir şey olarak görmedim galiba.
Mantosundan dolayı mı?
Yani mantosu tabii benim ön yargılarım diyelim. Yani ön, ön yargılarımıza takıldı galiba bu kitap. O yüzden hani ben açıkçası çok büyük bir kayıp olarak görüyorum. Yani bu kitabı okuduktan sonra aslında kitap okumamışız diye düşünüyorum yani.
Evet.
Peki, teşekkür ederim arkadaşım. Hüseyin buyurun.
Şimdi değerli arkadaşlar, ben de gelen konuk, konuklara hepiniz hoş geldiniz.
Sağ ol çok.
Yönetim kurulumuzda böyle bir etkinlik yaptığı için onlara da teşekkür ederim. Ben Sabahattin Ali ile on beş yaşında tanıştım. Nasıl tanıştım? Sarıyer'de o zaman demokratik mücadele vardı. O zaman faşistlerle kavga vardı. Orman Fakültesi'ndeki öğrencilerin adliyede aldırma gönülle yolcu edilmelerinden şey yaptım. O zaman benim abim de rahmetli olmuştu. Abi dedim, bu ne dedim. Oğlum dedi, bu Sabahattin Ali dedi o zaman dedi. O zaman merak ettim, o zaman okumuşum.
Ne güzel. Şimdi oradayım.
Kürk Mantolu Madonna'da da ben şunu gördüm.
Görüşürüz arasında ararım ben seni.
Kültürel farklılıklar var burada. Yani Türkiye'de yetişmiş bir insanın baskıcı baskıcı bir ortamda yetişip Avrupa'ya gitmesi, Avrupa'daki Maria'nın daha doğal, daha net olarak tavırlar koyması ve burada kültürel farklılıkları gördüm. Ondan sonra orada Raif Efendi de oradaki e, Avrupa kültüründen etkilendiğini, orada bir takım şeyler öğrendiğini gördüm. Ve mesela orada içine kapanmasının sebebi orada gerçekten ruh arkadaşını buldu. Ama ruh arkadaşını kaybetmesinden sonra kendini dünyadan kopuverdi.
Geçti.
Geç, geçti. Ben burada bunu yakaladım. Teşekkür ederim.